Dün gece ne yaptın bakalım?
Neden? Sen ne duydun? Yani hiçbir şey, hiçbir şey. Haydi şu tarafa gidelim. Karnım biraz acıktı da. Aldatma. Ama alalım diyecektim. Peynirli sandviç alalım.
Hey fıstık. Jessie'yi sonraki rollerine konuşmak için ödünç alıyorum.
Ne? Ben onlarla işim bitti sanmıştım.
Evet, Jessie'nin bugün diyaloglu rolü var.
Oo, ona geleceğiz. Ama yeni dublörlük sahneleri ekledim.
Oh. Oh.
Ve kes.
O bağın dişleri vardı.
Yapamıyorsan işi bırak.
Bu çok iyi olurdu değil mi? Çünkü beni kovarsan Shelly şüphelenecek.
Bir oyuncu için çok zekisin.
Sen beni oyuncudan mı sayıyorsun? Bunu yapamayacağımı düşünüyorsan hiç babamla kamp yapmamışsın demektir. Su bittiğinde ne kullandığımızı sana söylemeyeceğim bile.
Coco. Gizli hazine haritası sende, bunu biliyorum.
Kes! Dublör! Gerçek gorili getir.
Dur, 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 dur. Peki ya kostümlü adam ne olacak? O da goril gibi kameramanın göğsünde bit ayıklıyordu.
Pekala, yapmak istemiyorsan yeni bir dublör bulabileceğimizden eminim.
Maymunu getirin. Merhaba Coco. Nasılmış benim uslu oğlum?